Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bu videomda da gördüğünüz gibi son ördüğüm patiklerimi sizlerle paylaşacağım. Bunların hepsinin videosu kanalımda mevcut arkadaşlar. İçinden beğenip yapmak isterseniz kanalıma gidip oradan bakıp örebilirsiniz. Şimdi tek tek göstereceğim arkadaşlar. Bunlarla başlıyorum arkadaşlar. Bunları iki kardeş sipariş verdi bana. Çok sevdiğim iki kızım var. Onlar için ördüm bunları. Bu modele kuş kanadı modeli diye koydum arkadaşlar. Bunun videosu var kanalımda. Bunu çekmedim, ikisi de aynı diye. Bunun videosu var. Henüz yapmak isterseniz, beğenirseniz kanalımda bunların videoları mevcut olacak arkadaşlar. Şimdi bunları çıkarıyorum. Diğerine geçiyorum. Bu modelim de bordodan arkadaşlar. Tam görünmüyor ama çok şık olan bir model yine. Bunu da bir yabancı kanalda gördüm. Bundan bluz yapmışlardı. Ben de patiğe uyarladım. Çok da şık oldu ama koyu renk olduğu için tam göstermiyor modeli. Bir diğerine geçiyorum.
Bu patiğim iki şişle ördüm arkadaşlar. Boncuk taşlarla da süsleme yaptım. Çok da şık oldu. Çeyizlere yakışacak bir model oldu. Bu patiğin yapılışı çok eskilerden herkesin yaptığı bir model ama süsleyince daha da güzel şık duruyor arkadaşlar. Bir diğerine geçiyorum. Bunu da yine iki şişle ördüm. 5 şiş görünümlü patik arkadaşlar. Bunu örmesi de çok kolay. Patik örmesini bilemiyorum diyenler bile örebilir. Şöyle bir modeli var. Sadece şurada dikişi var arkadaşlar. Geri tarafı ve burada var dikişi. Geri tarafı tüm gidiyor. Çok kolay bir patik modeli oluyor. Çok kolay örülmesi var. Bir diğerine geçiyorum. Bu patik modelim de çok beğenildi arkadaşlar. Çok sattım bu modelden. Sizler de örüp satabilirsiniz. Siyah simli ip bu. Çok şık duruyor ayakta. Kenarına sakalı iple tığla gidiyorum. Siz isterseniz daha fazla sıra yapabilirsiniz. Şimdi diğerine geçiyorum. Bu patiklerim 37-38 numara ayaklar için arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Bunu özel yaptım. Bir takipçim 39 numara için istedi. Ben de bunu ördüm onun üzerine arkadaşlar. Bu da 39 numara için dansöz patiği yapımı. Bunun 38 numara olanı mevcuttur kanalımda. Bu da 39 numaralar için. Gördüğünüz gibi patik biraz büyükçene. 39 numara giyenler varsa buna bakıp örebilir arkadaşlar. Genelde 38-37 numaralar için istek oluyor. Şimdi bir diğerine geçiyorum. Bu patiğim de yine çok şık oldu. Kiraz modeli bu. Şöyle kirazlarım var üzerinde patiğimin. Bunların çoğunu kendim tasarlıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi çok şık ve çok kolay bir patik yapımı yine. Tığ işi bunlar arkadaşlar. Tığla örmeyi bilenler girip kanalımdan örebilirler. Bu da 37-38 numara ayaklar için. Bir diğerine geçiyorum. Gördüğünüz gibi bu da çok şık duruyor ayakta. Çok da kolay yine bir model. Bu da tığ işi patik arkadaşlar. Tığla örülen. Bir diğerine geçiyorum. Bu iki şişle örülen patik arkadaşlar. Bir önceki patiğimden aynısı ama modeli değişik. Bu da çok şık duruyor ayakta. Çok kolay yapımı var. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar. 50 ilmekten şuraya kadar örüp eksiltmeye başlıyoruz. 20 ilmek kalınca burada uç tarafından dikiyoruz. Tekrar burayı dikip bir de topuktan dikiyoruz. Patiğin yapılışı bu kadar kolay ve şık duruyor ayakta. Ve şiş görünümlü patik diyorlar bunlar arkadaşlar. Bir diğerine geçiyorum. Bir diğeri de bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yine kendim tasarladım. Şurada çok delik olmasın diye birinci sıraya tutturdum. Sizler örerseniz bunu tutturmayın. Şurası gibi yapın. Daha şık görülecektir o zaman. Videomda da belirtiyorum aynı şeyi. Bu da böyle arkadaşlar. Bunların hepsi 38 numaralar için arkadaşlar. Bir tane 39 vardı. Onun da şu oluyor zaten. Büyüklüğünden de belli.
Evet arkadaşlar. Patiklerim böyle oldular arkadaşlar. Hepsini gösterdim sizlere. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlık, mutluluk sizin olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.